Şimdi yoğurdumu göstereceğim. Öncelikle bu sade yağ işi, tereyağı işi çok saçmaymış. Az koydum ama bakın şöyle kıvamı katı. Bayağı güzel oldu yoğurdum. Ama şu anda hani kaşıkla alıp gösteremem çünkü ben böyle 2 gün bir dolapta bekletiyorum, iyice katılaşıyor. Beklediğimden güzel oldu. Yani normalde bu yoğurtta böyle bir parmak kaymak oluyordu falan. O kaymağı yok ama dediğim gibi şu tereyağını da koymak çok saçma olmuş. Aynı kıvamda. Ben her zaman aynı kıvamda yapıyordum zaten. Bunu Hicran sordu diye şey yaptım, gösterdim. Yoğurdum gayet iyi olmuş yani. Her zamanki bir fırında yaptım ama dediğim gibi bu tereyağını işte katı olsun diye koyun falan diyorlar. Çok gereksizmiş. Üstten alacağım zaten onu. Yoğurdu açacağım zaman üstten alırım. Onunla da bir yoğurt çorbası yaparım. Bilin bakalım sabah sabah nereye gittim? Artık beni hindi boynuyla bağdaştıracaksınız. Herkes hindi kesip boynunu bana gönderecek. Hindi boynu almaya gittim ve aldım. Şimdi Elif ablamla Işıl'a hindi boynu yapacağım, götüreceğim. Ben muhtemelen akşam orada yemek yemem çünkü Serkan Kırşehir'de. Geç gelir, yorgun gelir falan derken ben akşam olmadan, Baran şu anda öğlen uykusunda uyudu. Onu götürüyorum. Şu anda düdükte kaynıyor. Onu götürürüm, veririm, gelirim. Bu arada Elif ablam mahleple karbonat istedi. Ben de Makbule girdim mahleple karbonat almaya. Şunları aldım. 3-4 tane de mahlep aldım. Ama bilin bakalım oradayken ne oldu? Baran şu cipsler var ya, şunlar hep ister şunlar. Asla diyemez. Her gittiğimde bu kadar alırım ama hep ister yani. Gelen gidenlerin çocuğu yer. Neyse Baran ben görmeden bundan bir tane alıyor. Alıyor, ağzına atıyor. Orada geri zekalı bir teyze. Kimse kusura bakmasın, yaşla saygı olmuyor. Baran'a bir bağırdı. Ne biçim çocuksun sen? Çek o pis ellerini dedi. Sen dedi öyle elleyemezsin oraya dedi. İnşallah dedim Baran'a demiyordur. Döndüm bir baktım Baran'a söylüyor. Baran böyle kaldı. Dedim ki ne biçim konuşuyorsun sen dedim. Bana söyle dedim. Ben dedim çocuğun yaptığı doğru demiyorum dedim. Ama bana söyleyeceksin dedim. O ortalıkta dedi bakteri var dedi. Virüs dedi. Bakteri var ortalıkta dedi. Dokunamaz çocuğun öyle. Evet dedim, o dokunamaz. Sen de bağıramazsın. O dokunamaz, sen de bağıramazsın. Bak bakayım dedim, el kadar çocuk dedim, senin dengin mi dedim. Terbiyesizlik yapmaya ne gerek var dedim. Gidiyorum sizi şikayet edeceğim, oraya şikayet edeceğim, buraya şikayet edeceğim. Terbiyesizliği yapan sensin dedim, şikayet edebilirsin dedim. Bize söyleyecekleri tek şey çocuğun ellememesi gerektiği dedim. Ama senin bu yaptığın terbiyesizlik, sen dedim kimsenin çocuğuna bağıramazsın. Yani kimse şeyi yanlış anlamasın. Ben şöyle değilim. Hani benim çocuğuma kimse bir şey söylemesin diyen bir insan değilim. Ama örnek veriyorum, geçen gün markete gittik, Givant Gross'a. Orada böyle hindilerin, tavukların olduğu cam mekan bir alan var. Çocuk Baran oraya elliyor. Yani ne kadar elleme desen de ben zaten sürekli uyaran bir anneyim. Ne kadar elleme desen de çocuk elliyor.
Orada çalışan kız geldi, eğildi Baran'a. Canım dedi, sana bir şey söylemek istiyorum dedi. Bak dedi, buralar o kadar kirli ki dedi, biz de temizleyemiyoruz buraları dedi. Mesela elledikçe ellerin kirleniyor, farkında mısın dedi. Bak dedi, ellerine çok kirlenmiş dedi. Bence buraları elleme, mikrop kaparsın dedi. Baran bir daha ellemedi oraya. Şimdi bu kızla o yaşlı teyzenin, yaşlı teyze değil mi gene çok yaşlı değil, 60 yaşında falan ancak vardı. Öyle çok hani yaşlı olsa zaten bağırmazdım. Yaptığı şey aynı mı Allah aşkına? Sen değil orada benim çocuğuma, başka bir çocuğa bile o şekilde söylesen benden yani hani gene derdim ki ya ne yapıyorsun sen, düzgün söyle karşındaki çocuk. Ki ben Baran öyle bir çocuk, herkesle iletişim kurar, gider bir kasiyerle konuşur, oradaki birine gider bir soru sorar, bir şey yapar. Sen çocuğumu korkutamazsın. Yapamazsın yani bunu. Başkasının çocuğuna yapsan da aynı şeyi söylerdin. Düzgün konuş derdin. Veya çocuğa değil bir büyüğe bile yapsan dersin ki hanımefendi lütfen elinizle ellemeyin dersin. Sen bana dersin ki hanımefendi çocuğunuz elledi, hani şundan bir tane aldı. Oraya giderim, kürekle alırım, satın alırım. Kusura bakmayın derim. Ama sen benim çocuğuma bağırırsan dua et başka bir şey yapmadım. Normalde çok sakin bir insanım, aslında değilim ama yani çocuğumla ilgili bir şey olduğunda, yani bu terbiyesizlik olduğu zaman, daha doğrusu insanlar haddini aştığı zaman çıldırıyorum. İnsanlar haddini aştığı zaman çıldırıyorum. Yani bunu kime yapsa üslup çok önemli. Nasıl söylemen gerektiği çok önemli. Orada da ben markette kıza teşekkür ettim. Bu kadar güzel uyardığınız için. Hani zaten ben söylüyorum ama demek ki ben başa çıkamıyorum. Kız da güzelce söyledi. Bu çok normal bir şey. Aksine benim iş bana yardımcı oldu yani. Ama bu geri zekalı, ciddi anlamda beyinsiz yani, bir de durmuş böyle bakıyor. E tamam dedim, git şikayet et. Edim yani. Evet yani ortada bir şey yok çünkü. Tamam çocuk elleyemez ama senin yaptığın daha büyük terbiyesizlik. Ay çok sinirlendim. Cidden çok sinirlendim. Yani böyle insanlara hiç tahammülüm yok. Herkes haddini bildiği zaman zaten sıkıntı çıkmaz. Sen kimsin de bağırıyorsun? Neyse bu saçma kadınla ilgili çok konuşmayacağım. Şimdi hindi boynumu yapıyorum. Başka da bir şey yapmıyorum. Şeyim geldi. Kocam benim bir 12'si. Her şeyi unutuyor da. Neyse belki küsmeyi de unutur. Baran da diyor ki anne diyor şey diyor, ben diyor orada diyor söylerdim diyor. Ben diyor bilmeden elledim diyor. Çocuğa bunu yaşatmaya hakkım var mı senin? Ne kadar konuşmayacağım desem de konuşurum ben şimdi. Neyse yemeğimi yapayım. Bakın bu benim akşam yemeğim olacak. Kocam vitaminsiz eti yemiyorum dedi. Bunları karıştıracağım sade yağ ile. Üstünü kapatacağım. Fırına atacağım. Öyle böyle ayrıntılı bir şey yapmayacağım. Bugün hindi boynunu baştan sona sizinle yapacağız. Baştan sona derken başı da aynı sonu da aynı zaten de. Öyle aman aman bir iş yapılmıyor. Evet saçlarım da çok güzel her yere değiyor. Haşlandı hindilerim.
Gene az alamamışım, çok almışım. Bakar mısınız şunun güzelliğine ya? Yok yok, böyle bir et yok. Mis mis mis. Gerçekten bu büyükler. Ya bunlar çok güzel. Bundan bir tane de annemlere vereyim. Az aldım ben yemeyeceğim diye. Ama annemlere götüreyim. Ya şu incelerle kalınlar aynı anda pişmiyor işte. Karışık olunca da sinir oluyorum. Ne kadar çok hindi boynu yaptım değil mi? Üst üste. Adım şey olacak, hindilere fısıldayan kadın. Ya bir süre böyle üst üste üst üste üst üste yiyorsun. Ondan sonra şey yapıyorsun. Dediğim gibi bu zaten bunu yapma amacım kuzenlerime yapıyorum. Şimdi sosunu göstereceğim. Ay, bakın. Sosunu güzel yapan sade yağ. Tereyağı da olur. Hiç fark etmez. Şöyle yağdan kısmıyoruz biliyorsunuz. Biz hiçbir malzemeden kısmıyoruz da çok şükür. Diyette bu arada Serkan 8 kilo verdim. Ben çok vermedim. 4 kilo. O da işte şeyden gitmiştir. Şişliğimiz falan gitmiştir. Yoksa kilo da değil bence. Bir de biz de fark ettiyseniz öyle çok diyet kalori hesabı falan yapmıyoruz. Sadece sağlıklı beslenme şeklinde devam ediyoruz. Baharatlarım karabiber, pul biber, toz biber. Toz biber. Toz biberim acı olsaydı Serkan acı yemediği için pul biber. Elif ablam da çok yemiyor herhalde. Karabiber. Ama bence yemek de baharatlı da güzel oluyor. Bu tamam. Aa, bizim mutfakta durulmuyor arkadaşlar. Çok sıcak. Mutfaktan yana şansım gülmedi. İlk evimin de bir mutfağı vardı, saray gibi. Kocaman. Ama mutfağa giremezdiniz sıcakta. Öyle bir sıcak. Sade yağ dolaptan çıkmış olmasına rağmen şöyle elinizde şey yaptığınızda hemen bakın eriyor. Şimdi bunu hindilerin üzerine sürüyorum. Ve biraz üstü kapalı, biraz da. Zaten şu anda pişmiş durumda benim hindilerim. Ama böyle hani helme helme mi dersiniz, ne dersiniz? Lokum gibi olsun diye. Bakın bakın ne kadar güzel. Allah'ım ya Rabbim. Hiç boğazımdan vazgeçemiyorum. Nursel İdiz'in videosunu izlediniz mi ya? Şey diyor, benim dedem diyor yemek masasında hanım göbeğinin üstüne düşüp öldü diyor. Öyle bir şey diyordu. Dedem, dayım da öyle öldü diyor. Öyle bir hikaye, bir şeyler anlatıyor orada.
Oh, zaten sıcağı görünce yağımız. Bakar mısınız? Bu incecik ama bu güzel olmaz. Bu zavallı bir hindiymiş. Bakar mısınız? Bu zayıf hindiymiş. Kesmeyin zayıf hindileri. Niye kesiyorsunuz? Yazık günah. Şişmanları kesin ki yiyelim. Bir gün Antalya'dayız. Şeye gittik. Belki anlatmışımdır diğer videolarımda, emin değilim. Bize işte hayvanları falan göstermeye götürdüler. Ben ineğe baktım. Süt danası vardı. Durun şöyle kendime çevireyim. Süt danası vardı. Dedim ki ay dedim bu ne kadar güzel yenir dedim. Baran da keçiyi gördü. Anne bunun peyniri ne kadar güzel olur dedi. Bize dediler ki siz ne yapıyorsunuz ya? Dedim ki yalan mı söyleyeyim, hayvan yenir yani. Bakın hindi boynu müthiş oldu. Bakın şu anda bile gerçekten beni ye diyor ya. Beni ye lütfen ablacığım, beni ye diyorlar. Şimdi bunu güzelce üstüne alüminyum folyo ile kapatacağım. Tabii alüminyum folyo zararlı diyenler var. Kapatmayın ablacığım siz. Yağlı kağıtla kapatın. Mis gibi olacak birazdan. Ben ne yaptım biliyor musunuz? Yemeği yaparken video çekmedim, unuttum. Bu arada evdeki videolarımda video başlattığım zaman sesim bir kısık geliyor, sonra yükseliyor. Onun sebebini anlamış değilim. Yemeğimi göstereyim. Bakın bu. Böyle uğraşılıp bir şeyler yapılan bir yemekte tuz, karabiber, pul biber, kırmızı biber, sade yağ. Pış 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 yaptım, böyle karıştırdım. Üstünü kapatacağım. Bir saat fırında pişecek mis gibi. Bakar mısınız? Şunun için hiçbir şey söylemeye gerek yok yani. Şöyle dağılıyor. Müthiş ya. Gerçekten çok güzel, çok güzel. Bakın şu kalınlar özellikle mis gibi olmuş. Allah'ım ne kadar dövdüm kendim ama çok güzel ya. Şunu bir deneyin ya. Bulması biraz zor ama gerçekten bulunca bir deneyin lütfen. Şimdi mis gibi bir salata yaptım. Kokulu domatesmiş bunlar, vallahi çok güzel oldu.
Anne bak.
Efendim?
Bak bunu bir daha kapatması.
Pişmesine daha var. Şöyle hafif bir göstereyim. Bu işte. Çok güzel oldu bu da. Ama biraz daha pişecek. Ben şimdi hızlıca Elif ablamlara hindi boynunu bırakıp geleceğim. Bakınız bu da yemeğin pişmiş hali. Daha ne denir ki bu yemek için yani. Mis gibi yaptım. Saati 12.30 yaptık. Akşam yemekten sonra Uğur'a gittik. Bu arada etle ilgili başımıza geleni anlatmak istiyorum. Et pişirdim. Geçen gün aldığımız et. Bir koku, bir koku, bir koku. Serkan yiyemedi zaten. Ben yedim. Yedim de galiba koyun eti. Bize kuzu diye koyun eti sattım. Neyse Uğur'a gittim. Orada tam bu şey kara buğday unundan böyle bir ekmek yaptım. Bakın.
Birazını da orada bıraktım.
Bir parça ver hele.
Kocam bey başımda bekliyor bakın. Ya kötü olmadı bence ya.
Gayet güzel.
Bence görüntüsü falan da güzel. Bunu muhtemelen daha çok yapacağım ben. O da evet. Kocam bey peynir yiyor bu saatte. Yarın onun beslenmesini hazırlayacağım. Peynir koyacağım, ekmek koyacağım, yumurta pişireceğim. Bir de gene kıyamadım. Dedim ki taze fasulyeyi pişireyim. Belki sabah alır gider, ne olur ne olmaz, ben onu pişireyim dedim. Onu da koydum pişirmeye. Gene hiç oturmadım farkındaysanız. Farkındasın değil mi aşkım?
Hiç.
Dur ekmeği göstereceğim.
Gayet güzel.
Vallahi güzel gözüküyor ilk şeye göre bakın.
Ee?
Aa, dur aşkım bunu şey yapma, Elif ablamlara çekip göndereceğim. Bu da peynirimiz.
Fondip fondip.
Bundan yiyecek. Dur aşkım.
Ne?
Bugünlük de bizden bu kadar. Gene bir gün içinde yapılabilecek ne varsa yaptık. Yarın Serkan Kırşehir'e gidecek. Acaba ben de mi gitsem diye düşünüyorum. Çünkü 3-4 gündür kocam beyden uzak kalıyoruz. Kaç gibi biter ki işin?
Bilmiyorum.
Peyniri beğendin mi? Siz onu şu anda çekemiyorum da onu.
Hı.
Çünkü kocam evde sürekli beyaz atletle geziyor. Benim en nefret ettiğim şey ama evde sürekli beyaz atletle geziyor. Beğendin mi?
Güzel, kötü değil.
Ya internetten sipariş verdim. Yarım kilo alayım dedim peynir tadına bakmak için. Yarım kilo parası ödedim.
Hı.
Adamlar 1 kilo göndermişler. Yarın arayacağım. Hani belki yarım kiloluk paket yoktu. 1 kilo gönderdiler. Gene bir teşekkür ederim adamlara yani. Neyse bugünlük de benden bu kadar. Hepinizi öpüyorum. Yarın görüşürüz. Hoşçakalın.